altı Şubat sadece konutları yıkmadı. Onlarca konutun altında onlarca eczane vardı, birçoğu yıkıldı.
Bu bölgede de hastaneler ve eczaneler de maalesef ki yıkıldı.
Depremde eczaneleri zarar gören meslektaşlarımızın yaralarını birlikte sarıyoruz. Birliğimizin de kendi kaynaklarıyla katkı sunduğu Eczacı için Birlikteyiz meslek dayanışmamıza, eczacı odalarımızın, meslektaşlarımızın, ilaç sanayimizin, eczacı kooperatiflerimizin ve dağıtım kanallarımızın desteklerini bekliyoruz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Eczacı için birlikteyiz.